Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Arkadaşlarım çatıda birazcık ses yapıyorlar. Eymen, Tuna, sonralarını bilmiyorum. Başlayalım. Karşı komşumuz Tunalar orada oturup bir şey yapıyorlar. Neydi? Yemek yiyorlar. Ben de şimdi burada Adosme'yi sevmiyorum. Bu yüzden Card Read oynayacağım. Bu yüzden yani bu en sevdiğim oyun olduğu için ben bunu tercih ettim. Bir de Brookhaven, yakında Brookhaven de çekeceğim. Yine. Bu videoya 500 bin like gelirse bu oyunun devamını çekeceğim. Başlayalım. Bu arada elimde kalem var. Şeyin kalemi nedir? Telefonun kalemi var. Kendim yaptım. O yüzden birazcık zorlansam gerek. Ya basmıyor. Card read. Ya yürü git ya. Yürü git ya. Arkadaşlar böyle benim vagonuma binmelerini hiç sevmiyorum. Önümden geçsin ki çarpmayalım, yoksa geri geri gidiyoruz olduğumuz yere zorunda. Şimdi yükseleceğiz. Çak gerizekalı. Yanıma artık gel. Aha gelemedi za. Birazcık beklemek zorundayız. Bu yüzden hiçbir şey yapmayacağım. Böyle duracağım. Ben birazcık oyalanıp geliyorum. Hatta vagon işi bitsin ben geliyorum. Arkadaşlar geldik şimdi. Ha doğru, vagondan ineceğim. Buraya gideceğiz. Orada bir tane daha bölme var. Oraya girmek yasak. Ölüyoruz yoksa. Çık oradan. Bunu at. Tamam. Ondan sonra şuradan bir kılıç. Bir tane de ne olur ne olmazsa red alacağım. Red tırmanma. Çünkü arkadaşlar kırmızı benim en sevdiğim renk. İngilizce'de söyledim. Üzgünüm. Arkadaşlar bu arada şuradaki bölmeye girilmiyor. Buradaki bölme yasak. Başlayalım. <laughs> İnsan öldürmeye.
Herkes beni öldürmek istiyor daha çok. Biliyor musunuz? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tepeye çıktım. Bir adam da geliyor. Hayır. Rika rika. Bum. Lanet olası pislik. Şimdi seni öldürürsem ne olacak? Ya arkadaşlar çok kötü şey oldu bu sefer de ya. Bırakmamam lazım. Tamam şimdi yürüyebilirim. Hayır ya ama artık yeter ya. Sıkıştım kaldım zaten burada. Yeter artık. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşımla konuştum da. Gidip biraz insan keselim inşallah ölmeyiz. Neyse devam edelim. Filter parts. Hadi birazcık insanların üstünden geçmesini bitirelim ha. Şöyle. Harika. Bum. Nane Stars. Lan benim önümden olman gerek. Lika rika boom. O değil de tüm herkes nerede? Kaç kızım kaç.
Rika rika bun. Bunun için herkesin raydan gitmesi gerek.
Sana diyorum.
Tamam. Evet.
Duydun mu Yusuf?
Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirelim inşallah. Videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dislike. <laughs> Yani siz bilirsiniz. Bay bay.